Kerem Aktürkoğlu, Emre Belözoğlu Fener'de sportif direktörken 24 Erzincan Spor'da oynuyordu biliyorsun. Tamam mı? Ve menajeri Emre Belözoğlu'nu arıyor. Emre Belözoğlu da konuştuktan sonra diyor ki Kerem hem iyi bir Fenerbahçeli hem de Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istiyor. Bu oyuncuyu size getirelim diyor. Bakıyor şartlarına, durumlarına Emre. Aklına yatıyor. Tamam diyor. Alalım diyor. Sonra Kerem'i arıyor. Kerem'le konuşuyor. Abi ben gerçekten Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istiyorum. İşte ne olur bir şeyler yapın ben geleyim falan. Ciddi ciddi bayağı bir konuşuyorlar. Emre Hoca da durumu başkana anlatıyor. Tamam mı? Hem genç hem potansiyel olabilir şeklinde aslında olumlu rapor da alıyor. Tam Fenerbahçe'ye bu oyuncuyu transfer edecekler. Ondan sonra bu Kerem'in menajeri o dönemki 1 milyon mu 1,5 milyon TL ekstra menajerlik ücreti istiyor. Yani fazladan istiyor. Normalde onun bir rakamı var. Yapılan transferin işte %5 ise %5'ini alırsın. 1,5 milyon isteyince Emre çok sinirli bir şekilde Samandıra'ya geliyor. Kızgın bir şekilde almaktan vazgeçiyor Kerem'i. Tamam mı? İşte ne yaptılar ne ettiler Emre'yi orada ikna edemediler. Siz burada bizi açıktan çantacı mıyız diyor Emre. Yani neyin parasını vereceğiz size açıktan 1 milyon TL 1,5 milyon TL deyip orada transferi iptal etti Emre Belözoğlu. Ve çocuk mecburiyetten o dönem Galatasaray'a gitti. Yani o dönem o çocuk Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istiyordu. Ve Fenerbahçeli olduğunu, Fenerbahçe'de oynamak istediğini bizzat Emre Belözoğlu'na söylemiş.